Çok güzel bence.
Ama ay merhaba.
Aa. <laughs> Çünkü hemen bir yorum alalım.
Ay merhabalar. Ay böyle çok bayağı uzaklaştık sizle. Ondan böyle şey oldu, bir yabancı hissettim.
<laughs>
Bugün biz Ihlamur Kasrı'na geldik.
Evet, hemen bir etraf alabilir miyim?
Burası çok güzel.
Şu kısmı alayım. Görüyor musunuz?
Aa Bahçeşehir'in bunlar şey buraya bakıyor ha, çok güzel. Düşünsene okulum buraya bakıyor.
Aa, evet. Güzel.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. O kadar güzel böyle cennet bahçesi gibi ki ama biz insanlar her yeri mahvettiğimiz gibi buraya da doluşmuşuz. Bir tık kötü duruyor ama şu denizin rengi diyecektim, çok heyecanlandım.
Evet. O çok güzel.
Havuzun rengi, bunların dökülmesi böyle Kore dizisinde romantik sahne çekiliyormuş gibi. Yapımcılara burada dizi çekmesi hakkında önerileri de verelim. Burası çok güzel.
Ihlamur Kasrı.
Nisa'yı çok seviyorum. Bugün yine beni buralara <laughs> getirdi. Allah razı olsun.
Öpüyor.
<laughs> Şey diyorlar.
Evet.
Ben gelmeden önce azıcık bir araştırayım dedim.
Hı hı.
Abdülmecit zamanında yapılmış arkadaşlar bilgiler.
Hı.
Sonra bir de şeymiş, hani özel misafirler, konuklar falan filanlar geldiğinde bunun iki bölümü varmış. Birinde ağırlanıyormuş sanırım.
Birincisi burası, ikincisi de şurada bir yer.
Aynen orası ama orası kafe olarak şey oluyor sanırım. Burada ağırlanıyordur. Gidelim görelim misafirleri nasıl ağırlıyormuş Osmanlı halkı.
Hadi şöyle bir şey yap. Gidiyoruz. Evet. Ama şuradan yürüyelim. Eski zamanlarda olsam buradan seni ağırlarlardı böyle değerli misafiri.
Eski zamanlarda olsak sence böyle hani soylu bir ailenin çocuğu mu olurduk yoksa gene aynı köyden mi büyürdük?
<laughs> Köyden bence.
<laughs> Bence de köyden büyürdük. Ama eski zamanlarda olsa İstanbul'a gelme şansımız çok azalıyordu. Okuyamazdık.
Evet, okuyamazdık.
Onun için iyi ki 2004.
İyi ki annemgil iyi.
<laughs> Buraya gireceğiz biz şimdi, ben bir tık şey oldum.
Evet. Şimdi burayı gösterelim. Bugün 14 Mart Cuma günü. Önce bir anlamlı konuşma yapmak istiyorum. Tıbbiyelilerin Tıp Bayramı kutlu olsun.
Aa evet, en çok senin. <laughs>
Eyvallah canım. Evet, Tıp Bayramı kutlu olsun. Tüm emeği geçen herkese, kendini bu yola adayan herkese güzel yıllar diliyorum. Sağlıklı yıllar diliyorum. Onun dışında ne anlatayım? Bugün Ihlamur Kasrı'na geldik. Biz bence çok kalabalık. Ama ve lakin İloş'un çekebiliriz.
Şöyle bir çekeyim mi kalabalıkları görsünler? Ama şu an çok net çıkmadı, neyse.
Şu an evet de olsun.
Neyse evet.
<clears throat> Ama İloş dedi ki bu manolyalar 2 haftada düşüyorlarmış.
Döndük, sendeyiz. Evet gidiyormuş.
Yani çürüyorlarmış bir şey. Ne olur? Yaprak ne olur ya? Dökülür.
Dökülüyor.
Dökülürmüş. O yüzden bu kadar evet kısa zaman olduğu için herkes geliyor.
Kısıtlı zamanı varmış.
Ama gerçekten güzel mi? Güzel. Ha, bu arada fiyat olarak da 40 lira öğrenci gayet iyi.
Evet.
Hem şeye bu arada hem bahçesi hem de kasrın içine gezmek için 40 lira. Kasrın içinde hiçbir şey yok. Kaç oda var? 3 oda mı ne var? Hiçbir şey yok gerçekten.
Hiçbir şey yok.
Hani böyle çok kısa gördük. Çok kısa bir tur oldu bizim için. Ama bahçesi çok güzel. Ben biraz şuna da objektif yorumum şu. Böyle canım mı sıkıldı? Kafan attı mı?
Gel.
Buraya gelirsin. Çünkü bahçesi çok güzel. Hani falan insan dolu zaten.
Evet. Böyle kahveni alacaksın, geleceksin, burada oturacaksın.
Piknik gibi tarzında.
Şöyle şurayı izleyeceksin.
Evet.
Böyle sakin arkadaşlarla hoş sohbet edebileceğin böyle durgun, hani bazen olur ya böyle durgun durgun konuşmak istersin.
Evet. Evet.
Öyle böyle şeyi tadını çıkaracağınız çok efsane bir yer bence.
Öyle bir yer. Gel beraber.
Ah tamam, çıkıyor.
Çok uzak oldum.
Bana evet uzak oldu.
Sen nasıl bilirdin bilirdin.
Biraz daha yaklaşayım. Gel sen de.
Öğrendim. Ay bu arada sizin o gördüğünüz Sahli İloş'uydu. <laughs> Şimdi İstanbul İloş'uyla İstanbul İsoş'una geçtik.
Bu İstanbul İloş'u. Evet. Yeni bir era. Bu bizim ilk sarayımız herhalde.
Evet ben arkadaşlar
Saray değil de yani ilk şeyimiz bu anlamda gezimiz, kasrımız.
şöyle ben hatırlarsınız ki dikkatli izleyenler bilir. <laughs> Ay böyle de çok itici. Ben geçen videoda demiştim beni müzeye falan filana götür diye. İşte dediğini yaptı. Alnından öpülesi insan. Koç, koç.
Biz bence ikinci dönem dileklerimizi yerimize geçiyoruz bu arada. Dedik ki iftara gideceğiz dedik. Şu an ilk defa gideceğiz ama gideceğiz yani.
Tabii canım.
Ya benim şu sınav saatlerim çok sıkıntı. Beni deli ediyorlar. Ve 30 Nisan'da benim yine sınavım var İloş.
Bıktım artık he.
Ya bu ne ya? 2 haftada bir sınavım var.
Şöyle bir şey var. Çoğu üniversitenin hani vize tarihleri, final tarihleri birbirine yakın olur ya, hani herkes o zaman kapanır.
Bizim hep yapın.
Bizim hep şöyle bir sıkıntı var. Nisan'ın başlıyor. Hani sonra rahatlayacak ya. Ondan sonra benim sıkıntım başlıyor. Sonra tekrar bu döngü devam ediyor, sirkülasyon.
Biz buluşamıyoruz.
Ondan biz bir türlü buluşamıyoruz ve çok canım sıkıyor bu olay.
Ama biz bugün şöyle bir insan şey yapalım bence. Bugün gideceğimiz yerde bir sonraki planımızın da adımını atalım.
Atalım canım da.
Ama senin sınavın var.
Benim haftaya sınavlarım var.
İşte bak hep böyle oluyor. Demek istediğim şey bu. Bizim sinirlerimiz sonra asabımız niye bozuluyor?
Mesela bir de şöyle bir şey var. Hani ders çalışsam düzen diyeceğim ki ya hallederim.
İşte o da bizde yok.
Hiçbir yapmadım.
Bizde o yok. Huyumuzda suyumuzda katmamışlar onu. Ne yapalım?
Ben sanki bu dönem hiç ders işlememişiz. Sen hiç öyle geldin. Ben de ikinci dönem sıfır yani. Başladık ve sınavlar geldi. Gözümü açtım kapadım bittiler.
Benim de öyle. Açtım kapadım geldi.
Bir de şöyle oluyor.
Öylesine. Hı.
Bugün bunu arkadaşıma da dedim. Güz dönemi kanı gibi ağır ağır yani o sonbahar kış öldürüyor.
Evet çok yavaş. Geçmiyor.
Abi bahar dönemi ben hiçbir şey bilmiyorum. Zaten bir başladık.
İloş getirdi bu arada.
Berrin sayesinde Berrin'e selamlar.
İloş buldu. Berine selamlar.
Ya şöyle ben Berrin'in storiesinde gördüm çok tatlı. Aa dedim burası açılıyordu falan filan. Sonra araştırmalara girdim. TikTok'ta gördüm falan filan. Baktım Beşiktaş'taymış. Sonra benim de bugün dersim erken bitiyor. Dedim ki Nisa'da iftar yapacağız. Dedim Nisa senin yarın okulun yoksa eğer biz dedim iftardan önce dedim buraya gitsek mi? Çünkü yaprakları erken dökülüyormuş diye. Nisa da okeyledi sağ olsun. Öyle geldik.
Evet.
Berrin'e selamlar, öpücükler.
Evet. Berrin seni çok seviyoruz.
Sağ olsun onun sayesinde geldik.
Geldik. Onun sonra buraları gördük.
Evet. Evet onun story'si çok güzeldi böyle yapmışım.
Görmedik. Evet çok güzeldi.
Bayıldım.
Biz de atacağız story öyle.
Evet. Ben post açacağım.
<laughs> Çok güzel çekildi.
<laughs>
İloş çok güzeldi bugün. Bir kombini göstereyim ama en son göstereyim. Kombini çok güzel olmuş. Etek giymiş.
Bugün ben otobüste baygınlık geçirecektim. Adama dediler ki kaptan klimayı aç.
<laughs> Kaptan. <laughs>
Adam açtı, sıcak üfürlüyor.
Of bozuk yani.
Hayır. Kıştan daha yeni çıktık ya. Adam soğuğu almamış.
Ha.
Hani evde klima da öyle olur ya, sıcakta soğuk.
Ya of. Ne almazsın doğru.
Öyle.
Bana geldi.
Fenalıklar geldi. Sonra klimayı da açmadı, havalandırmayı açtı. Herkes de camları kapattıydı. Böyle baygınlıklar, baygınlıklar, baygınlıklar.
Nereye gidelim İloş'um?
Şimdi ben düşünüyorum.
Ya benim bugün Üsküdar'da bir tatlı yiyesim var açıkçası.
Gidelim. Üsküdar'a gidebiliriz.
Ama döner demek istiyorum.
Sen İskender mi yemek istiyorsun?
Döner İskender aynı şey demiyor musunuz? Benim arkadaşlarım, benim döner dediğim şeyle İskender dediğim şey benim için aynı.
Hayır ya. Sadece şöyle ya, üstünün malzemesi aynı ama mesela dönerci gittiğinde sana İskender yapıyor mu yapmıyor ya, ekmek arası ya dürüm arası.
Ay dürüm.
Onu istedi yani. Soğuk bir kolayla, soğuk su eşliğinde böyle buz gibi böyle yiyeceğim.
Böyle. Ay. Şuram böyle kurudu. Buram kaldım böyle.
Yani bir onun yapasımız var.
Ay kız çok güzel İloş.
Hangisi?
Gördü yani kız.
Görmüyorum ya.
Ya aşkım kocaman evet.
Ya şunu mu? Ne bileyim, boya çok boya.
Ya oğlan çok. Ay herkes sevgilisine kadar fotojenik fotojenik çekiyor.
Biz de beraber geldik.
Ya olsun ben senden gurur duyuyorum.
Olsun İnsan, ben seni çok seviyorum.
Bak bir daha öyle laflar duymayayım.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>
Bir daha sakın öyle şeyler söylemiyorsun.
Ben seni çok seviyorum İnsan.
Ben de senin canım benim.
Burada ben hakaret ediyormuş gibi oldum ama özür dilerim.
Olsun önemli değil hayatım, benim kalbim kırılmaya alışık zaten.
Öyle deme.
Oo, buraya arkadan fon müziği koymak istiyorum.
Böyle deme. İnteim muşkife yalik tikrah miharamu mi?
Abi herkes fotoğraf çekiyor, ne bu ya? Hı.
Bunda burada baş kişi ben olmak üzere. Burada ben bunu çünkü ben yapıyorum. Yaşamak için değil de bir yerlere fotoğraf atmak için yaşıyor olabilir mi? Ben bunu çok yapıyorum. Ben bunu çok yapıyorum.
Sen fotoğraf çekmeyi çok seviyorsun çünkü. Ama sen anında yaşıyorsun mesela. O manolyaların keyfini de çıkardın. Ama buradaki bir sürü insan fotoğraf çekip gitti. Bunlara şahit olduk.
Ama olsun, ama mesela bunu yapmam da kötü. Ama ileride mesela hatıra kalsın.
Hatıra kalsın istiyor insan. Hiç çiçek aldım yani.
İstiyor.
Ben hatıra kalsın çiçek aldım, çaldım buradan. Milletime şey oldu.
Çocuklar bu taraf nereye gidiyor?
Abla hiç bilmiyoruz da yani bir şey yok diyebiliyoruz.
Yok değil mi?
Yani yürüyüş yapabilirsin öyle.
Tamam.
<laughs>
O zaman Beşiktaş'a nasıl giderim onu sorayım.
Beşiktaş'a buradan abla çıkacaksın geri girin yerden.
Dışarı.
Aşağı doğru ineceksin.
Sağdan devam.
Evet.
Evet böyle inip sonra böyle böyle gideceksin. Sola doğru. Zaten görürsün aynen.
Sağ sol. Tamam.
Beşiktaş Evlendirme Dairesi var, oradan aşağı doğru.
Bekarım ama olsun.
<laughs> Olsun, iyi günler.
İyi günler. Abla bekarmış, abla bekarmış.
Ablayı bulun. İşte aldatmıyor.
Ama arkadan ses de ekle, ya duyulursa ya bizi yavaşlatırlarsa.
<laughs> Tamam burada direkt ses koyma.
<laughs>
Anlatmaya geleceğim. Ben şuna inanıyorum. Ben Rabbimin dönüp dolaştırıp yani hak ettiğini gösterdiğini düşünüyorum.
Kimse yaşattığını yaşamadan ölmez.
Ve o kız, bak o kız belki minik mutluluklar yaşıyor her sevgilisinde. Ama o çocuğun da hayır ya onu nereden anlayacaklar, saçmalama.
Yok yok, bunları ekleme.
Bir tane insan var çevremizde.
Doğru.
Ama o ilk oğlanın da şeyini alıyor, ahını da alıyor. O ilk oğlan mutlu değil ya şu an.
Tabii canım.
O süreç boyunca da o kız mutlu olamayacak. Aha de şuraya yazdım.
Kimsenin ahı kimsede kalmaz.
Kimse ne kimse de kalmaz evet.
Allah kimse yaşattığını.
Ona göre. Biz nereden bu konuya geldik? Bir anda bir...
Benim yüzümden, çünkü ben ona benzer birini gördüm. Sonra dedim ki ben gerçekten oturmuşum.
He. <laughs> Ay.
Çok da şey değil. Hı. Yalnız burası benim yerim
Ay. O kız zaten konuşması öyleydi ve çok gıcık, çok tiltti.
dedi. Yalnız burası benim yerim, ben oturacağım dedi. Ben kalktım böyle sessizce. Çünkü o zaman çok pasif bir insandım ve sessizce.
Şimdi olsa ne yaparsın?
Pardon neden derim.
<laughs> Ama ben yine hiçbir şey demeden kalkarım bu arada, biliyor musun?
Çok ya çok pasiftim ve hani böyle sesli onu otobüse bindim. Okuldan çıktım. Çok detay veriyorum. <laughs> Sabah uyandığımdan başlayacağım az daha kalırsa. Otobüse bindim, hani ceketimi bırakacağım sonra geri döneceğim, Nisa'yla buluşacağım diye. Sonra işte evet onu göstereceğim.
Aa, ceketini göstermedim bu arada, evet. Evet.
Neyse böyle oturuyorum. Yanımda da teyze oturuyor, tamam mı? Yani hani bak bu arada asla hiçbir şey demeyeceğim. İnsanlar oruç tutmak zorunda değil, etrafında saygı duymak zorunda değil. Çünkü hani şey ama onun dini farklı olabilir. Hani bilmiyordur kültürünü çarçurt.
Ha evet, ona saygı tabii ki de duyuyoruz.
Mesela hani hiçbir şekilde hiçbir şey demiyorum kesinlikle. Hani mesela bisküvi yersin, sandviç ye, su ye, çarçurtma. Hayır, cidden hiçbir şey hiçbir şey.
Evet, bunlar senin hakkın zaten. İstediğini yapabilirsin.
Hani hiçbir şekilde canım istemiyor. Ya bu arada teyzenin de bir suçu yok. Sadece benim nefsimle ilgili bir şey bu arada.
Evet.
Asla şey yapmıyor. Kadın açtı leblebi torbasını. Böyle yolda çatır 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 o leblebi kokusu gelir ya. Teyze avuçladıkça benim sinirlerim bozuldu. Teyze avuçladı, benim sinirlerim bozuldu. Çatır çatır yedi, çatır çatır. Bir de hani leblebi yani, anladın mı? Helal. Leblebi canın istemez. Evde olsa yemezsin değil mi?
Yemezsin, evet.
Ama teyze bana cinnet getirdi zaten sıcak şey. Teyze sana çok şey oldum. İşte orası hayır, köşede bir kız oturuyor, ortası boş, yanında da bir teyze oturuyor.
Hı. Boş.
Bir çocuk oturmaya kalktı ortaya, teyze oturtturmadı. Ayakla ilgili, bakın dinleyin şimdi.
Aa. <laughs>
Ayakla ilgili bir şey dedi, oturtturmadı, tamam mı? Ben de herhalde dedim ayağını uzatacak. Ben de ineceğim mi dedi, binilecek mi dedi, öyle bir şey dedim, ben dikkat etmedim, tamam mı?
Hı.
Sonra işte arkadaşlarım neyse, başka bir amca bindi bir durak sonra. Ben o zaman duydum işin aslında. Amca dedi ki oturmak istiyorum dedi. Kadın dedi ki bir durak sonra dedi arkadaşım binecek, ayağı ağrıyor, oturacak. Sonra işte dinle. Adam dedi ki bana ne dedi senin arkadaşına, ben de engelliyim dedi. Ben oturacağım dedi. Teyze üf yaptı böyle zaten suratından Allah affetsin Ramazan günü günaha girmek istemiyorum. Böyle meymenetsizlik akan bir teyzeydi. Sonra işte bir durak sonra Yeni Sarraf'ta bir teyze bindi. Teyzeye dedi ki teyze onu bağırıyor oradan ama. Teyze bağırıyor. Yerin tutuldu. Milletle uğraşamayacağım şu an. <laughs> Amcaya da bir yana trip atıyor. Hiç milletle uğraşamayacağım dedi o.
Bir saniye. Öksürüyorum, sesim gelmez.
Ay helal canım.
Heh, tamam.
Yerin dedi doldu dedi. Hiç dedi şu an dedi milletle dedi uğraşamayacağım dedi. Otur önlere bir yerlere dedi. Sonra işte kadını öne oturtturdu. Sonra kadın ona bağırdı gel yanım boşaldı diyor. O dedi ben buradan kalkamam falan filan.
Ne kadar uğraşmış kadıncağız.
Böyle ya yanına sırayı tutarsın da koca belediye otobüsünde de yarın yanına 3 durak 5 durak sonra binecek adama da otobüs koltuğu tutmazsın be teyze.
Kadın orayı nasıl tutuyorsun ya? Benim senden beklediğim performans bu. Benim Nisam gelecek diyecek.
Aa,
Dur tamam, canlandırıyoruz. Ben yapıyorum değil mi? Ha.
yap. <laughs> Yap.
Tamam. Geldim. Solmaz abla. Nasıl olmuş?
Kapalı. Bu sıcakta yanarsın.
Aa, arka dekoltesi var.
Solmaz abla.
Bu nasıl?
Kapalı. Bu sıcakta terlersin.
Aa, çok kibar, arka dekoltesi var.
Abo, bak yemin ediyorum yetti ama.
Tövbe tövbe tövbe.
Tövbe. <laughs>
Bu iş olmaz mı Solmaz Hanım diyordu, öyle bir şeydi.
Evet bu iyi.
Bu arada ben normal Türk komedisi çok sevmem ama o filme çok güldüm. Ben onu sevdim.
Ben onu hiç izlemedim.
Ama pardon. One minute.
Ne oldu şimdi? Ben anlamadım. Bana bir laf mı geldi?
Evet.
Ne oldu?
Nisa gider. Saçma saçma ya saçma demeyeyim de. Gider nerede kendini ağlatacak, üzecek, dramlara sokacak şeyleri izler. Benim önerdiğim bir tane filmi izlemez.
Onu hala izlemedim bu arada. <laughs> Ben geçen hafta dizi bitirdim.
Bakın hep neyi bitirdi? Bak bir tane bakın bu zamana kadar önerdiğim hangi diziyi izlemiş?
İzledim bu arada. 30 yaşında olmayı izledim. Keşke film var ya.
Yaşında olsam ne ya? Nisa o film. Bak ayda yılda bak önerdiğim bak ben çok izlediğimi hep öneririm.
Bu konuda yaralı biraz. Evet.
Önerdiğim biri About Time, bir de 13 Going to 30.
Tam işte 30 yaşında olsam.
Bir de onu izledim. Bak iki tane film izledin önerdim. Ömrü hayatında önerdiğim sadece iki filmi izledin. Başka da izlemedim bence.
Ya ben film hiç izleyemiyorum çünkü. Vallahi izleyemiyorum. İzlesem.
E dizi bitirmiş Nisa.
Ama o diziyi de geçe geçe bitiririm. Sonraki bak.
Neyi bitirdin?
Adı neydi ya?
Seni dövdüm biraz ama.
Saçma sapan bir şeydi. Bu konuşamıyorum. Çok güzel bence. Aa, telefon uçtu.
Ama burada mesela oturup insanlar şeyini yapacaksın, anladın mı? Hani böyle toplu yerlerde bu güzel oluyor.
Evet.
İnsan...
Tamam. Benim sınavım bitti. Bundan sonra izleyeceğim onu. Vallahi sözüm olsun.
Arkadaşlar buradan size dönereyim.
Bu kanala sözüm olsun.
Evet. İzleyince sonra bir videonda minik onu dizi, o filmin yorumunu da yap. Bu da bana sözün olsun.
Tamam yaparım. Tamam canım.
Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar filmimizin adı Little Miss Sunshine.
Türkçesini söyle şunu. Ne diyorsun şey? Ağzına taklit yapmayı yapmıyorum ama İngilizce söylemeyin şu şeyleri. Vallahi deli oluyorum ben.
Hani böyle şey olur ya, güzellik yarışmaları falan filan.
Evet.
Onun küçük küçüğü işte.
Ha, onun adı o. Tamam.
Evet, tamam mı?
Oymuş adı.
O. Gün ışığımsı bir şeyler.
Bir çeviri.
Ya şu an çeviremedim işte Allah.
Ben çevirmiş halini koyacağım.
Öyleli bir şeyler. Evet, gün ışığım. Benim küçük gün ışığım öyle bir şey işte. Öyle bir şey.
Oo, My Little Sunshine.
Hani bu şöyle arkadaşlar. Ben hiç böyle hani şey gelir ya film önerileri. Öyle bir
Çok güzel koktu. Şu an mesela bu koku mu? Bu mu koku mu?
kız kolonya Allah kahretsin.
Tamam.
Ben onu çok beklentisiz başlamıştım. Ama böyle bana o kadar pozitif, o kadar pozitif, o kadar pozitif hissettirdi ki evet bana çok iyi bir enerji verdi.
İyi bir enerji.
Ve sonra hani filmi bitirdiğimde bir tık bir bazı şeyler dank etti. Hani belki bazısınıza dank etmez ama bana bir tık bir yerde bir hayat dersi verdi.
Çok güzel bir şey bu dediğin.
Onun için siz de izledikten sonra ya şöyle ne hayat dersi verdiğini söylemeyeceğim. Bazıları izlesin.
Ya bana... Tamam. İzleyeceğim.
İzlesin. Sonra konuşuruz arkadaşlar.
Tamam. Biraz Ramazan. Ya ben burada hiç oruç tutmadım. Benim bu 3. orucum. Bu arada toplamda.
Sınav dolayısıyla.
Sınav dolayısıyla ben hastalar oldum ya. Bora benim hasta olduğumdan bir şey var.
Nisa sen griptin bir ara körük körük.
Bak hala. <gasps> Görüyor musunuz?
<laughs>
<coughs> Böyleyim.
Sen ondan mı öksürüyorsun?
Kız ben ondan öksürüyorum tabii, ben iyileşemedim.
Aman ben sana kurban olurum Nisa.
Ben hastalar oldum.
O zamanlar yanında hiç olamadım.
Canım sen her zaman benim manevi olarak yanımdasın.
Şu an iyileştirecek aslında. İyileştirecek bir serum yapsanız bana bir destek olsan sen neden demedin?
Bak nerede biliyor musun? Ay sesim bitti, al işte. <clears throat> Bunu geri döndürürsek iyi.
Su da içelim. Böyle mi kalacak?
Su içerek geçiyordu genelde. <clears throat> Biraz da böyle devam.
<laughs> Aa Nisa. Ya direkt hepsi kesilirse?
<clears throat> Heh, geldim.
Heh. <laughs>
Heh, şimdi yaparım. Neyse.
Nisa bir gün ciğerimi dinlesene kız.
Dinlerim hayatım.
Aa, senin stetoskopun var. Hem Nisa'nın bir stetoskopu var arkadaşlar.
Evet siz o
Bir havalı, bir havalı kahverengi.
Abart. Düz, düz kahverengi bir şey.
Bu arada çok güzel bence. Öyle değil.
Yani azıcık kadar.
Bu kız hep mütevazı işte. Bu kızın şu gönlü bolluğunu seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum canım.
Ay bacaklarım diyecektin.
İşte
Doktor bey ben şu an şöyle böyleyim bir durumum var. Ben deseydin iftarımı yaptıktan sonra tat deseydin.
bak bu kız işte böyle çok iyi bir kız. La biz nasıl geri gideceğiz oraya? Uzak. Sefaköy'de şey.
Doğru. Sizin hastaneyi gördüm.
Ay Sefaköy diyemem de. Neyse diyeyim artık. Sefaköy'de nasıl gidip geleceğim?
Gitmeyecektin. Hastanede iftarını yapacak.
4 saat.
Doğru. Amanin.
Aa, çok tatlı.
Sapsarı kız bunu Bursa'nın ufak tefek taşlar.
Ezan okunuyor ama.
Evet. Sizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Ben bugün bu kanala gene konuk olduğum için çok mutluyum. Beni evim dışında da azıcık bir bakımlı gördüğünüz için de mutluyum. Çünkü o gün çok çirkinim. Malum bütler bütler. Bu arada o gün bütlere gidecektim ya, ben bütlerden geçtim. <laughs> Yani Bahçeşehir'in hangi kampüsü acaba?
Bir saniye. Şimdi de şuraya gireceğiz.
İyi ki yürümüş. Tamam.
Ama çekmiyorlarsa yapacak bir şey yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz. <laughs> Tamam.
Hani çok mutlu. Okey. Hayırlı günler.
<laughs>
Kitap, ama ben burada kitap okuyamam. Bir milyon insan içinde dikkatim dağılır.
Ya ben okurum.
Şöyle. Sıcak Nisa, ben bugün otobüste çat.
Ya böyle bir şey olamaz. Ay, ay kafama bir şey geldi.
Benim de ağzıma böcek girip giriyor sanıyorum.
<laughs> Bize bir komplo kuruldu şu an burada.
Koçum benim be. Koçum benim.
Ama az önceki çok...
Aa, oha lan.
Aa, <laughs> çok tatlılar maşallah.
Maşallah.
Bu